Güzel abi ya. Bence.
Saçı yıkayacak mıyız?
Efendim?
Saçı yıkayacak mıyım? Yıkama istiyor musun? Yoksa biraz daha kurutacağım çünkü.
Kurut abi o zaman ya.
Yıkamayacağız.
Aynen.
Tamam. Yeterli mi?
Bence yeter. Arkası sadece
Hı, uzun mu?
İyi mi ya? İyi bence. İyi günler abi.
Ya iyi günler.
İyi günler.
Evet, kaç puan Erdem Bey?
3.
3.
Çünkü gösterdiğim <laughs> Hayır, 10 üzerinden.
5 üzerinden.
Çünkü gösterdiğim referans hiç alakası yok yani.